Petroturk T V'den herkese merhabalar. Ben Raşit Kırkağaç. Bugün T B N G'nin doğalgaz arama üretim sahasındayız. Yanımızda T B N G C E O'su Sayın Sinan Furat var. Sinan Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Ben hemen sorularıma geçmek istiyorum. Ee, bize kısaca T B N G'nin faaliyetlerinden bahseder misiniz?
Tabii ki şirketimiz Trakya Havzası Doğalgaz Şirketi T B N G, Türkiye'de yaklaşık kırk yıldır doğalgaz ve petrol üretiminde bulunan e, sektörün özel oyuncularından birisi. E, özel sektör oyuncuları arasında biz en büyük üretime sahip olan şirketiz. E, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, Türkiye'nin e, en fazla üretim yapan, aslında devlete ait olan bir kamu şirketi. E, şu anda bulunduğumuz yer e, Trakya bölgesi, İstanbul, Silivri, Değirmenköy. Burada arama lisansına sahip olduğumuz bölgede e, faaliyetlerimize başladık. E, İnşallah sondaj faaliyetlerimiz sonucu daha önce de üretim yaptığımız e, bu kuyumuzda üretimi artırarak e, sisteme dahil edeceğiz.
Peki bu kuyuda ne kadar bir doğalgaz üretmeyi planlıyorsunuz?
Ee, Bizim burada asıl planımız günlük elli bin metreküp doğalgazı e, sisteme almak, devreye almak. E, tabii bildiğiniz üzere konumuz yerli ve milli gaz. E, şu anda bulunduğumuz sahada e, altmışa yakın e, çalışanımız var. Tamamı Türk. E, Türk mühendisler, Türk kule personeli, e, elektrik ve mekanik teknisyenler, iş güvenlik uzmanları. E, aynı zamanda bunu da gururla söylüyorum. E, sektörümüzde artık kendi iş gücümüzü de yaratmaya başladık. Ee, üniversitelerimizin petrol ve e, petrol mühendisi, petrol ve doğalgaz mühendisi, e, mühendisi mezunu e, öğrenciler e, aynı zamanda bizde staj da yapıyorlar. Daha sonraki dönemlerde bizde veya sektördeki diğer firmalarda e, iş hayatlarına başlamış oluyorlar.
iki bin yirmi üç yılı özellikle arama ve üretim faaliyetlerinde sizin için nasıl geçti? iki bin yirmi dört yılındaki beklentileriniz neler?
Şirketimizin toplam e, on altı adet ruhsatı var. Bu yaklaşık bin dört yüz kilometre karelik bir alan, e, tamamı Trakya bölgesinde. iki bin yirmi üç yılında e, bizim beş sondaj faaliyetimiz oldu ve bunların başarılı sonuçlarıyla yetmiş milyon metreküp doğalgazı ürettik. Bildiğiniz üzere çok önemli bir konu yerli ve milli doğalgaz. Buna katkı sağlamaktan dolayı da ayrıca gururluyuz. İnşallah iki bin yirmi dörtte üretimimizi yüzde yirmi beş arttırarak Rakamımızı seksen beş milyon, hatta doksan milyon metreküpe çıkartmak istiyoruz. Bunun tabii maddi karşılığını sorarsanız bu bugünün fiyatlarıyla yaklaşık bir milyar liralık bir katkı ekonomiye. Çünkü biz bunu ürettiğimizde, yerli ve milli kaynaklarla ürettiğimizde bu gazı yurt dışından ithal etmeyeceğiz. Bunun tabii ki dış ticaret açığına, aynı zamanda Türkiye'nin enerji maliyetine çok çok önemli katkıları var.
Peki Türkiye'yi doğalgaz arama üretim konusunda özellikle yatırım açısından nasıl cazip hale getirebiliriz? Neler yapmalıyız bu konuda özellikle yabancı yatırımcı açısından?
Çok güzel bir soru, teşekkür ederim. Şirketimiz T B N G, Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi'nin Türkiye'ye getirdiği iki bin yirmi yılında doğrudan yabancı yatırım. Yaklaşık seksen kişilik çalışanımızın tamamı Türk. Burada vergi veriyoruz. Bir yabancı yatırım olarak Türkiye'de vergi veriyoruz. Türkiye'de istihdam sağlıyoruz. Benim şahsi fikrime göre aslında biz bir Türk şirketiyiz. Çünkü burada kurulu bir anonim şirket. Yabancı yatırım açısından da düşündüğümüzde özellikle lisans konusunda biz bir özel sektör oyuncusu olarak lisanslarımızın uzatılmasını, yeni lisanslara başvuru yapmayı ve bu aşamalarda açıkçası bürokrasinin bizim yavaşlatmasını istemiyoruz. Neden? Çünkü büyük bir şevkle yerli ve milli doğalgaz üretmek için çalışıyoruz. Özellikle bekleme süreleri uzadığında yabancı yatırım açısından da düşündüğümüzde bu ülkeye olan yatırım yapma teşviğini ne yazık ki olumsuz anlamda etkiliyor.
Son zamanlarda yine gündeme geliyor Türkiye'nin doğalgazda hub olma, daha doğrusu artık bu genişledi, enerjide hub olma projesi. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Ee, çok stratejik bir konu. Ee, Türkiye'nin dünyadaki konumu e, bildiğiniz üzere e, oldukça önemli hale geliyor. E, son yıllarda Rusya-Ukrayna savaşı ile başlayan e, dünyadaki politik dengelerin değiştiği bir sürece girdik. E, Türkiye'yi düşündüğümüzde özellikle son zamanlarda Rusya Devlet Başkanı Putin'in Türkiye'yi biz bir enerji merkezi yapmak istiyoruz, enerji üssü yapmak istiyoruz söylemi çok önemli. Buradaki asıl amaç Rus gazının artık Avrupa'ya gitmesinin zor olduğunu herkes biliyor. Malum uygulanan ambargo yüzünden. Türkiye çok iyi bir aday. Bu gazı Türkiye'ye boru hatlarıyla halihazırdaki Rusya ile Türkiye arasındaki halihazırdaki boru hatlarıyla Türkiye'ye ulaştırıp Türkiye üzerinden dağıtma şansımız bize de ülke olarak tabii ciddi bir gelir sağlayacak. Bunun için önemli bir etken sahip olduğumuz depolama kapasitesi.
Enerji Bakanımız Doktor Alparslan Bayraktar'ın da özellikle üzerinde durduğu, basında vurguladığı konu depolama tesislerimiz Tuz Gölü ve Silivri. Şu anda biz altı milyar metreküp depolama kapasitesine sahibiz ve amaç bunu on iki milyar metreküpe çıkarmak. Türkiye'nin tüketimi açısından düşünürsek altı milyar metreküp bizim yıllık ihtiyacımızın yüzde onluk bölümünü depolayabiliyor olabileceğiz. Bu kapasiteyi ne kadar arttırırsak Rus gazının da Türkiye üzerinden Türkiye'nin enerji üssü olma projesiyle Avrupa'ya ve diğer ülkelere satışını o kadar uygun hale getirecek.
Benim kuleyle ilgili merak ettiğim bir soru var. Doğalgaz kaç metreden çıkacak, nasıl çıkacak? Bundan biraz bize bahseder misiniz?
Teşekkür ederiz. Kulemizin ismi Atmaca. Aynı zamanda Buran Teknoloji firmasına ait bir kule. Bizim tedarikçimiz. Biz burada üç bin beş yüz metrede daha önce de gaz keşfi yaptık. Bunu üretime almak için çalışıyoruz. Aslına baktığınızda şu anda sadece bu sahadaki yatırım yetmiş beş seksen milyon lira civarında. Amacımız günlük elli bin metreküp doğalgazı burada üretmek.
Çok teşekkür ederim. Son olarak neler eklemek istersiniz doğalgaz sektörüyle ilgili?
Ee, sektör bin dokuz yüz ellilere kadar gidiyor. Ee, petrol ve doğalgaz birbirinden ayrılmayan iki konu. Ee, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı burada aslında en büyük kurum. Ee, T P A O dışındaki özel sektör oyuncuları baktığınızda genelde Türkiye'de uzun süredir bulunan yabancı firmalar. Ee, sektörün doğası gereği Amerikan ve Kanadalı firmaları daha çok görüyorsunuz. Çünkü bu sektör o ülkelerde çok gelişmiş durumda. Biz artık bu e, sektörün daha yerleşmesini savunuyoruz. Bunu istiyoruz. Kendimizi yerli bir firma olarak konumlandırıyoruz. Şu anda e, bulunduğumuz sahadaki kule tedarikçimiz e, Buran Teknoloji, Ankaralı bir firma. E, burada çalışan e, bütün personel şu anda buradaki altmış kişinin tamamı Türklerden oluşuyor. Biz bu know-how'ı yavaş yavaş artık öğrenip Türkiye'den yeni firmaların çıkmasını istiyoruz. Bunu destekliyoruz. Şirketimiz doğalgaz üretiminde yatırımlarına devam edecek. İnşallah bu lisans süreleri konusunda, lisans uzatma sürelerinde inşallah yakın zamanda çözersek yatırımlar artarak devam edecek.
Bugün T B N G'nin doğalgaz arama ve üretim sahasındaydık. Sinan Bey sorularımızı cevapladı. Kendisine çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Gelecek içeriklerde birlikte olmak dileğiyle görüşmek üzere.